Merhaba, ben Meral UÇARI. Bugün özellikle yirmi beş ve otuz beş yaş arası gençlerin sık yaşadığı bir içsel çatışmayı ele alacağım. İlişki istiyorum ama özgürlüğümden vazgeçemem. Bu cümlede yatan duygular aslında yalnızca bir arzu ya da korkudan ibaret değil. Bu cümle bir çağın, bir dönemin ruhunu anlatıyor. Bireysellikle bağlanma arasında sıkışmış bir neslin ortak dili haline geldi. Bu videoda sana neden bu çatışmayı yaşadığını, arkasındaki psikolojik dinamiklerin ve bununla nasıl sağlıklı şekilde baş edebileceğini anlatacağım. Özgürlük mü, yakınlık mı? İnsan doğası iki temel ihtiyaçla hareket ediyor. Birincisi bağ kurmak, yani ait hissetmek. İkincisi birey olmak, yani özgür hissetmek. Ve bu iki ihtiyaç çoğu zaman aynı anda devrede oluyor. Ama işte modern dünyada bu iki ihtiyaç birbirine rakip gibi görünmeye başladı maalesef. Eskiden ilişkiler fedakarlık temelliydi. Bireysel ihtiyaçlar bastırılırdı. Ama şimdi bireysellik kutsanıyor maalesef. Kendin olmak, alanını korumak, kararlarını tek başına verebilmek. Bu da ilişkilerde şöyle bir algıya neden oluyor. Ya özgür olacağım ya da seveceğim. İkisi birden mümkün değil gibi. Oysa bu inanç sağlıklı ilişki kurmamızın önüne geçen en büyük engel. Ee, özgürlük ihtiyacının altında neler yatar? Şimdi biraz daha derine inelim isterseniz. Gerçekten özgürlük mü istiyorsunuz yoksa bağlanmaktan mı korkuyorsunuz? Çünkü çoğu zaman özgürlük isteği olarak tanımladığımız şey aslında yakınlık korkusu, terk edilme korkusu, kontrol edilme korkusu, kendi kimliğini kaybetme korkusu, sorumluluk almaktan kaçınma olabilir. Bazen bir ilişkiye başlandığında bir şeyler çok güzel giderken bir anda panik hissettiğiniz oldu mu? Bu çok hızlı gidiyor. Ya çok bağlanırsam, ya özgürlüğüm elimden giderse ve bu anlarda içimizdeki çocuk devreye girer. Geçmiş deneyimler, belki ailesel kalıplar, önceki ilişkilerin travmaları ve bu çocuk bize der ki kendini koru, mesafe koy, geri çekil.
Sağlıklı ilişkide alan ve bağ kurmak. Aslında sağlıklı bir ilişki özgürlükle bağlanmanın bir birleşimidir. Düşünün ki sen kendin olmaya devam ederken biriyle birlikte olabiliyorsan, kendini ifade edebiliyor, alanını koruyabiliyor, yine de sevgiyi sürdürebiliyorsan bu sana alan da verir, güç de verir. Bu ilişki şekli yetişkin bağlanma olarak adlandırılır. Yani bağımlı değil, bağlı ilişkidir. Bunu nasıl kurabilirsiniz? Kendi sınırlarınızı netleştirerek, duygularınızı açıkça ifade ederek, partnerinizin alanına da saygı duyarak, suçlamadan beklentiyi iletişime dönüştürerek, sadece duygusal yakınlık değil, zihinsel ve fiziksel denge kurarak. Unutmayın, özgürlük yalnızlık değildir. İlişki ise özveriyle kendinden vazgeçmek hiç değildir. Sonuç ve yol haritası nedir diye düşünürsek, şunu bilmelisin: özgürlüğünü korurken birini sevmen mümkün. Ama bu bilinçli bir yolculuktur. Eğer her ilişkinde kendini kaybediyorsan ya da her yakınlaşmada geri çekiliyorsan önce kendinle bir iç konuşma yapmalısın. Ben ne istiyorum? Neden korkuyorum? Gerçekten özgürlüğe mi ihtiyacım var yoksa korunmaya mı? Bu sorulara dürüst yanıtlar verildiğinde karşınıza çıkan kişilerle de aynı dürüstlüğü aramaya başlarsınız. Ve en önemlisi, sevgi sınırlarla daha güzeldir. Alanla, iletişimle, karşılıklı saygıyla gelişir. İlişki seni boğmuyorsa, sen de onu kontrol etmiyorsan özgürlük ve aşk aynı anda cümlede yer alabilir. Ben Meral UÇARI. Eğer sen de bu çatışmayı yaşıyorsan yorumlara yaz. Birbirimize ışık olabiliriz. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Bu konuyu derinlemesine işlerken hem bireysel farkındalık kazanabiliriz hem de ilişkilerdeki karmaşayı birlikte çözebiliriz. Görüşmek üzere, sevgilerimle.